Bekliyoruz. İzmir Türk T V izleyicileri, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Bu hafta farklı bir yerde sizlere program sunuyoruz. Bu hafta neredeyiz? Neredeyiz?
Temiz Kalpler Down Sendromu Derneği'ndeyiz.
Evet, burada çok güzel e, el emekleri var. Bunları yerinde görmek istedik. Nasıl yapıldıklarını sizlere ekran önüne getirmek istedik. Birazdan hepsini tek tek yapacağız ve sizlere biz de sunacağız. Şimdi burada ne yapıyoruz Hülya Hocam? Sizi de tanıyacağız birazdan ama hemen bunu bir yapalım, sonra tanıyalım.
Sabun bazımızı erittik.
Hı hı.
Bunları istediğimiz gibi renklendiriyoruz.
Evet.
Kalıplarımıza döküyoruz. Belli bir süre kuruduktan sonra silikonlardan çıkartıyoruz.
Şimdi e, Ömer, sen ne yaptın? Kalp sabunu değil mi?
Evet.
Evet, şimdi İzzet ne yapacak? Birazdan çocuklarımızı da tanıyacağız. Ne yapacağız? Sabun. Peki senin bunları yapmak hoşuna gidiyor mu?
Evet.
Nasıl? Burada bunlar bir birlikte de yapalım mı? Ben de yapabilir miyim birazdan?
Böyle buyurun. İzzet'le beraber.
Tamam, birlikte dökelim o zaman. İzzet, beraber dökelim mi? Hadi bana yardımcı olur musun? Ya da ben mi sana yardımcı olayım? Nasıl yapalım? Olur. Yeterli mi İzzet? Bence çok güzel oldu.
Bunu da sıkalım bize.
Bu nedir?
Uzaktan.
Bu da kokumuz.
Koku artı,
Biraz fazla pişti tabii.
Aa,
artı buradaki pütürlükleri yok etmesi için kullanıyoruz.
anladım. Bu üzerinde bu köpük köpük kalmaması için mi bunlar?
Aynen, aynen.
Şimdi Kader, Kader ne yapıyor? Ona bir bakalım. Kader dökmüş bile, değil mi Kader? <laughs> Kader'in de bebek mi o ne?
Kurabiye adam.
Şimdi biz burada sabun mu yapıyoruz?
Evet, şu an sabunu imal ediyoruz.
Sabun, evet.
Peki bunu yapmak için bunları mı eritiyoruz? Ne yapıyoruz İzzet Hocam?
Evet, e, bazları kullandığımız ana madde bazdır.
Hı hı.
Bazı benmari usulü. Suya değdirmeden bir şekilde sıcak suyun içerisinde eritiyoruz. Renk ve koku koyuyoruz. Mesela renklerimiz var. Onlardan bir renk yağ koyalım.
Buradan renk seçebiliyorsunuz.
Kırmızı, evet. Değişik renkler.
Bunlar parfümlerimiz.
Bir kırmızı renk alalım mesela.
Ee, onları şeylerini göstermeden, etiketlerini göstermeden alabilirsek. Burada çocuklarımız bütün gün burada etkinlik mi yapıyor? Her gün geliyor musunuz?
Burası, her gün buradayız biz.
Nasıl yapıyorsunuz? Her gün buradasınız.
Her gün burada bir renk fark etmez. Koku da olabilir.
Bunlar koku şekli.
Bunun içerisine koyduktan sonra kalıplara döküyoruz. Tabii kalıplara hiç dokunmuyoruz.
Hı hı.
Çünkü on dakika kuruması gerekiyor.
Yeşilimiz var.
Şimdi ben e, İzzet'le Ömer bana dedi ki, Kader dedi ki e, biz dedi boyama yapıyoruz dedi.
Evet, o da şimdi.
Daha çok sabundan çok boyama yapmayı seviyorlarmış.
Ahşap boyama yapıyorlar.
Evet, birazdan onları da görebiliriz ama yeni bir arkadaşımız daha gelmiş. Tanışabilir miyiz? Merhaba.
Evlerimiz e, İşitmiyor. İşitme engelli, Down sendromlu bir oğlumuz.
Evet.
Kendisi tamamen e, işaret diliyle, annesiyle görüşüyor.
Evet.
Hanife Hanım,
Aa, iki renkli mum mu sabun mu yine?
sabun yapacağız.
Sabuna devam ediyoruz. Şimdi bak, böyle dökebilir miyim?
Olduğu gibi dökebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Zaten yetmeyecek.
Yalnız bakar mısınız, ben onlar kadar becerikli değilim. Bunu da görmüş oldunuz.
Gayet iyi gidiyor. Çok güzel.
Ters, ters. <laughs>
Çok güzel. Birazcık da bundan devam edin.
Tamam.
Tamamen kapatın.
Bir şey söyleyeceğim ya. Keşke bize yakın olsaydınız da biz her gün size eşlik etmeye gelseydik. Çok keyifliymiş ama.
Peki. Çok
Kolonya, kolonya
Buna şimdi şey parfüm mü sıkacağız?
Evet.
Kolonya sıkacağız.
Kolonya.
Kolonya sıkacağız.
Kolonyamızı
Ama bakar mısın rengin güzelliğine, şöyle görebiliyor musun?
Hocam, hocam burada.
Tamam.
Kolonya.
Kolonyamızı ben
Şey yapıyor. Uzaktan sıkıyorsunuz.
Şöyle alayım da.
Şurada da var.
Oldu mu?
Köpüklere doğru.
Çok ince nüansları var.
Evet.
Ama bunları kapatarak
Çok ayrıntıları çok dikkat etmeniz lazım. Renkler karışabiliyor, pütürlü çıkıyor. Bakar mısınız? İstediğiniz bunlar tekrar eritime girecek.
bunlar tekrar geri dönüşüme giriyor değil mi?
Evet, geri dönüşümlü hiçbir
Aynen.
Böyle. Evet.
şey ziyan olmuyor bizde.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar da çok güzelmiş yine de değil mi? Her haliyle.
İşte böyle objeler
Hülya Hocam, burada siz gönüllü olarak buradasınız değil mi?
Tabii ki gönüllü buradayım.
Biz sizi tanıyabilir miyiz şöyle çocuklarımızla beraber?
Ee, ben Hülya, dernek baş, e, başkan yardımcısıyım. Er, e, çocuklarla beraber elimizden gelen her şeyin en güzelini yapmaya çalışıyoruz ve yaptığımıza da inanıyorum. Hepimiz gönüllülük esasıyla çalışıyoruz. Hiçbir maddi şeyimiz, kazancımız yok burada. Sadece bu gelirlerimizi çocuklarımıza eğitimlerine harcamaya çalışıyoruz. Bütün çabamız bun, bununla.
uğraşıyoruz.
Yani sadece bütün uğraşımız, evimizden fedakarlık yapıyoruz, çocuklarımızdan yapıyoruz.
Evet.
Ama bizim bir sürü çocuğumuz var. Evde iki tane ise burada yirmi tane çocuğumuz var.
Çok kesinlikle. Hepsi birbirinden güzeller.
Evet, evet.
Biz Hürriyet Hocam'la folklor'dan tanıştık. Aslında bir programa gelmişlerdi. Oradan e, bize program yaptılar ama burada Hürriyet Hocam çok güzel yerlere dokunuyor. Hiç durmuyor ve hiçbir amacı da yok. Amacı derken şahsi kar amacı yok.
Kâr. Kârımız yok.
E, burayı çok güzel olmuş. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Gerçekten.
Bayıldım. <laughs>
Ama annelerimiz ve babalarımızla yaptık.
Tabii ki, tabii ki.
Yani hiçbir şey yalnız değil. Emektarlarımız.
Dedemiz bile yardımcı oldu.
Gerçekten.
Evet.
Kim?
Dedemiz.
Dedi.
Dedeler de yardımcıymış. Ee, sizler de yardımcı olmak isterseniz.
Tabii tabii aile yakınlarımız.
Yani öyle yani babalar oluyor.
Aha.
Dedelerimiz de yetmiş dört yaşında dedemiz bile yardımcı oluyor.
O çok güzel ve biz de size destek olabiliriz. Belki izleyicilerimiz de sizlere destek olmak isteyebilirler. Birazdan hepsini tek tek anlatacağız. Ee, yeni yıl geliyor. Yılbaşı hediyelerini buradan temin edebilirsiniz. Aldığınız tüm e, hediyeler bu çocuklarımızın eğitim masraflarına gidecek. Ayrıca burada ben çok güzel bir şey de gördüm. Bunu göremiyorum.
Burada.
Ee, şey, evet bu. Şöyle yakından göstermek istiyorum.
Bebekler için.
Gelmeyeyim daha fazla. <laughs> <laughs> Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Bu bir sabun. Ee, yeni doğan bebeklerinize böyle şeyler yaptırabilirsiniz. Tabii erkek olursa mavi, kız olursa pembe. Ve değişik şekilleri de var. Bunlara bayıldım. Ama ben bunları almak istiyorum. Kendime saklamak istiyorum. <laughs> Tabii ki <laughs> ücreti karşılığında hediye olarak kabul etmiyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. O zaman geliyoruz.
Fethiye Hanım, burası sabunlu.
Hı hı.
Bir de mum bölümümüz var. Ve çok gerçekten şu anda yapıyoruz bolca.
Burada sadece sabun yapılmıyor. Onu da görelim. Burada mumlar var. Bu daha önceden yapılmış bir mum.
Evet, özel kalıp çıkardı.
Şöyle kalıp olarak.
Ters çeviriyorsunuz.
Şöyle bir şey
Tamam.
Denemeler yapıyoruz ilk planda.
Buraya fitilini koyuyoruz.
Ne kadar verimli olur.
Bunu yaparken konmuyor mu peki?
Hayır, koyabilir misin bir tane? Kürdanla deliyorsunuz.
Kürdanımız.
Bak ben her şeyi
Ben şey zannediyordum. Bunu mesela şöyle ipi tutup e,
O şekilde de yapıyoruz bakın bunlar içinde.
onları da çıkarabiliyor muyuz bir tanesini mesela?
Tabii ki siz çıkarabilirsiniz.
Olmuş mu şu an? Merak ettim.
yavaş gevşete gevşete şu çıkardığımız şeyi şuradan deliyorsunuz.
Şöyle. Aa, bu da bir gül. Yalnız ama bunun fitili aşağı, aşağıda arkada kalmış. Ters yanmayacak mı? Ben mi yanlış çıkardım?
Bunlar bizim şeylerimiz, ilk döktüklerimiz, denemelerimiz bunlar.
Ha, deneme olduğu için mi? <laughs>
<laughs>
Fitili ters koyan yok.
Bunu ifşa etmiş oldum.
Çünkü biz de burada öğrendik.
Tabii.
Herkes yarı yolda alıyor.
Hocalarımız geldi, yardım etti.
Evet.
Ama hocalarımız çok yoğun oldukları için
Evet.
Sürekli
tekrar
Sonra biz devraldık.
gelemiyor.
Şimdi böyle denemeler yapıyoruz.
bu şekilde delerek fitil koyabiliyorsunuz. Bardaklara yapıyorsunuz. Şurada mesela bir saniye. Hepsi bitti mi bardakta?
Bunlar sabun. Şunlar mum galiba.
Bunlar hepsi sabun.
Burası sabun mu?
Burada üretilen daha e, sabunumuz tam anlamıyla yok. Şunlar var sadece.
Sabun. Bunlar mum.
Mum.
Evet, mumlarımız.
Bunlar da çok güzel.
Bunlar hep sabun.
Mumlarımız.
Bir şey soracağım. Biz kapları alıp buraya mum yapmaya mı gelsek, ne yapsak?
Çok
Çok güzel, bakar mısınız?
şu gerçek müthiş bir e, enerji veriyor insana.
Gerçekten.
O kadar güzel imal yapmak o kadar harika bir olay ki. Şöyle koyayım bakın. Müthiş zevkli.
Güzelliklerine bakar mısınız?
Burada yaratıcılık sizin elinizde.
Nasıl istiyorsun?
Dizayn, çiçekleri koymak, narlarımız var.
Yani bakar mısın? Şunlar nar, yeni yıl geliyor.
No, Noel babalarımız var, yılbaşı.
Bunlarla neler yapacaksınız? Böyle bunların içine mi?
Süsleme yapıyoruz.
Aksesuar.
Aksesuar.
Samanlarımız var. Burada değişik değişik modellerimiz, renk renk süsleme paketlerimiz var.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. İzleyicilerimiz size destek olmak isterse sadece alım aşamasında mı destek olmalılar ya da bir şeye ihtiyacınız var mı? Buradan onlara bir şey iletmek ister misiniz Hürriyet Hocam?
Şimdi şu bizim baz.
Evet.
Ana maddemiz.
Evet.
Bu baz olmadan ne sabunu ne de mumu imal edemiyoruz.
Ay, hem sabun hem mum ikisi birlikte mi yapılıyor?
Farklı, farklı.
Farklı mı?
E herkesin bazı farklı. Asıl Ma- ma- ana madde bu.
Malzeme. Hı hı.
Ham maddesi.
Tabii bunların da boyaları, e, kokuları mutlaka onları bir şekilde karşılıyoruz ama bunlar imali çok yüksek.
Evet.
Bir taneden yaklaşık bir on tane ancak çıkıyor.
Yani bunun maliyeti tahmini ne kadar?
Sürekli alma.
Mesela size yüz seksen.
yüz seksen ile iki yüz arası.
Ya çok da pahalı değil değerli izleyenler. Yani bir e, durumu gerçekten iyi olup destek olmak isteyenler e, destek olabilirler.
Beklerim.
Bunun dışında
Bunun dışında mantı yapıyoruz.
mantı.
Tamamen çocuklarımızın yine eğitimleri için sağ olsun annelerimiz çok steril bir şekilde hazırlanıp size birazdan orada bir sunum yapabilirler.
Hı hı. Bizi, bizi, bizi mutfağa almadılar, onu da söylemek istiyorum. O kadar steril çalışıyorlar.
Gerçekten.
Çekim yapmak için bile bizi almadılar.
Evet.
Evlere sipariş mi veriyorsunuz?
Ee, bize sipariş veriyorlar. Biz bir şekilde ulaşım sağlıyoruz, yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Yakın çevremiz yapıyor. İsterseniz mantı için bir şey kuralım. Ufaktan bir çekimde orada yapalım. Göreceksiniz.
Hı hı.
Ya e, müthiş temiz. Ona garanti veririm.
Hürriyet hocama varsa temizdir, onu biliyorum. Anneler de zaten temizliğine, titizliğine çok güveniyorum.
Çok temizler. Ya hiç kimseyi almıyoruz.
Çünkü çocukları her zaman özenle bakıyorlar. Çünkü hepsi birbirinden değerli. Ee, annelerimizle de birazdan tanışacağız. Ama çocuklarımız burada. İzzet! Ben kalp görmedim ya. İzzet, İzzet'le e, Ömer bana kalp gönderiyordu. Ama Kader Hüsnü ablasına göndermeyi tercih etti. Bir kalp alabilir miyim? Tabii. Bir arkadaşımız daha geldi.
Gel Ömer.
Evet, Berkay geldi.
Bu kurumamış da.
Kuruyanlar, bu da kurumadı sanırım değil mi?
Evet.
Bu en son benim yaptığım, bakar mısınız?
Bir tane kalbimiz.
Yalnız ben bunu kendi ellerimle yaptım.
Fethiyeciğim.
Ay çok güzel, renk ayrı güzel.
Kurabiye kızımız çıktı.
Kurabiye.
Şimdi size bir dizayn yaptıracağız.
Tamam.
Bize bir kutu hazırlayın.
Şey,
Kutu hazırlayın.
Şimdi e, dizayn için bana görev verdiler. Bakalım yapabilecek miyim?
Buyurun, bakın bu da çok güzel.
Bakalım hep birlikte. Kader, bana yardımcı olmak ister misin? Tamam. Buna, buna ne renk koyalım? Kader.
Her şey var.
Beraber yapalım. Sen de yardımcı olabilirsin. Renkleri birlikte seçelim mi?
Tamam.
Enver de yardımcı olabilir.
Yalnız bunlar çok çok güzel
seni
Hı?
olmuş.
şey,
Evet, bayıldım.
Olur.
Buraya ne renk koyalım?
Evet, bunlar
Herkes bir renk söylesin. Sence buna başka ne renk koyalım?
Kırmızı.
Kırmızı. O zaman kırmızı bulduk.
Boyaları.
Ha, doğru.
Boya, tamamen boya.
Evet. Kırmızı.
Bunu yapmak da apayrı Ayşe'nin Buna mı buna?
Enver, sen ne renk istersin? Ne renk koyalım? Buna yeşil var mesela.
Bir şey oluyor, artık güzel olmuş.
Yeşil. Peki.
Ay doğru ya otobüs bindik.
Otobüs yordu mu seni?
Evet.
on lira verdim. Ne yapacağız?
Ay.
Şimdi birazdan kahve içeriz, olur mu?
bir lira yok artık.
Olur.
Dinleniriz.
He.
Tamam, beraber içelim.
Tamam.
Şimdi İzzet de. Ne renk olsun İzzet?
Hocam, hayır sabun değil. Süsleyeceğiz ya İzzet. Bak burada yeşil var.
Kalplerimiz var.
Bak bu yeşil. Aa, İzzet ne dersin? Bu renk nasıl? Tamam, İzzet de bu rengi seçti. Yalnız biz çok mu doldurduk Hürriyet Hocam? İyi mi?
Çok çok güzel, gayet güzel.
Şimdi Ömer.
Evet.
Bu benden sana gelsin mi?
Evet.
<laughs> O zaman bir tane de kalp. Tamam. Bunu sabunu mu yapıştıracağız peki?
Sabuna yapıştırın. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Yani diyorum ya, bu çocuklar hayal gücü, hayal gücü, tamamen hayal gücü.
Ben şu önceki tamam. Tamam. Hayal gücümüzde bakalım neler var. Bu arada hayal gücümün ne kadar gelişmiş olduğunu ben de bilmiyorum. Sizlerle birlikte öğreneceğim.
Bekle bekle.
Yalnız böyle bir çekim yapmak çok güzelmiş. Ben teşekkür ediyorum sizlere. <laughs> Çok eğlenceli.
Evet, keyif alıyoruz şu an.
Bunlar her şeyini kullanabiliyorsunuz. Çok e, tamamen doğal.
Hocam.
İçinizden ne geliyor?
Peki bir şey soracağım Hürriyet Hocam, Hülya Hocam. Mesela evde canımız sıkıldı, depresyona girdik, bunalıma girdik.
Yok, açık o.
Sizin kapınızı çalabiliyor muyuz?
Çok açık açık.
Her zaman kapımız herkese açık.
Yardım. Ama bir şartla. Bazılarını alıp gelsinler.
Evet, boyalarını
Evet.
Bazılarını alıp gelsinler.
bazılarını.
Çok güzel olur.
Kıymalarını. Kıyma, mantı yapmak istiyorlarsa kıymalarını alıp gelsinler. Sabun ya da mum yapmak istiyorlarsa.
Çok zevkli aslında. Bak hiç anlamıyorsunuz.
Şimdi şöyle diyeyim, bizim derneğimiz sevginin karşılıksız adresi.
Kesinlikle. Yalnız ben...
Burada sadece sevgi buluyorsun. Başka hiç menfaat yok.
Evet.
Kötü düşünce yok.
Ya
Yarışma yok. Yarış yok insanlar arasında.
ama bir şey diyeceğim hocam, bana gülüyorlar yapamıyorum.
Hocam şöyle göstersen çok güzel olur.
<laughs> Çocuklar bana gülüyor bu arada yapamıyorum diye.
İzzet sen de bunu
Allah dedik.
Onlar nasıl?
Yalnız onlar başka bir alem. <laughs> Beni görmüyorlar şu an. Biz seninle yapalım bak.
Ee,
Bak bunlar nasıl oldu?
Evet hocam. Aynen.
Nasıl? Güzel oldu mu?
evet.
Bence yeterli değil mi?
Yeterli.
Evet, değil mi hocam? Yeterli. Biraz abartmış olabilirim.
Sağ ol.
Olsun, şöyle yapalım. Bunları tamamen alta
Evet.
Sağ ol.
Yoksa görünmez.
Hocam işte bunların fiyatlarını söyleyin. Orada neler oluyor acaba? Hocam şimdi bunu nasıl yapıyoruz?
Gayet güzel. Kenarlarını kullanın ki şöyle biraz daha kaydıralım.
Şöyle tutayım ben size yardımcı olayım.
Bir saniye biraz daha kaydıralım.
Nasıl? İçe doğru mu?
İpini ipten.
İpini. İyi mi böyle? Berkay bana hiç yardımcı olmuyorsun Berkay ya. Sen neden yardımcı olmuyorsun?
Allah Allah.
İyi alayım hocam.
Büyük bir şey değil. Bir ufak şey.
Ha.
Ay çok güzel ya.
Berkay yorulmuş bu arada. Biz Enver'le birazdan işaret konuşacağız.
doksan tane
Mert.
Allah.
ekmek zaten.
Azıcık biliyorum. İşaret.
Allah.
Al.
Makas burada. Bir şey temiz kart yapması.
Sonra, sonra bana temiz kalpleri nasıl söyleyeceğim onu bilmiyorum.
Annesini alalım.
Evet, anne temiz kalpler söyleyebilir misin?
Annesi.
Konuşabilir misin sen? Anlamadım. Evet. Anne ile birlikte, üçümüz birlikte.
Anne. Temiz.
Sen, ben, anne.
Duymuyorsan duyuyorsun.
Evet.
Yok.
Bir saniye.
En kötü Yusuf olun.
Ben az biliyorum. Ben az.
Bir sen de gelecek mi?
Ben işaret dili az
Şey, S F yapamıyor mu?
Zaman
biliyorum.
Hürriyet hocam açıyor ama. Geçer başına.
Peki.
O açar, bu tutuyor.
Nerede Emine?
Bu tür şeyler şöyle.
Bağlayabilirsin, yapıştırabilirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Benim de ince motorum çok iyi değilmiş bu arada. Bunu görmüş olduk.
Burada ilerliyorsunuz.
Evet.
Ne olduğunuzu anlamadığınız zaman ilerliyorsunuz.
Gerçekten ince motorumun çok iyi olmadığını görmüş bulunduk.
Annem yapıyor.
Ya da yetişemediğimiz yerde tutkallar sizin yardımınızda
Annem yapıyor.
Yapıştırabiliriz.
Bir tane temiz kalpler rica edelim.
Şunu temiz
Elinize dikkat edin. Çok akıyor.
Evet. Şöyle yeterli bence ya.
Evet.
Şöyle
Elinize
Ben bunu
biraz
bırakmayın.
yapamıyorum. Annem yapamam. Ay,
Sofrayı
şunu da ben yapayım.
O, o tutar. Hiç bırakın.
tutar. Şöyle. Ama ben yanlış mı yaptım? Şöyle üstüne olmayacak mıydı hocam?
Kapatmayın. Şeyinizi kapatmayın. Objenizi. Hiçbir zaman.
Ha, tamam, doğru yaptım yani. Tamam, bu benim zaten ya. Çok önemli değil. Ben bunu masama koyacaktım ama bunu eve götüreyim. Masama daha güzel bir şey koyalım. Daha güzel olsun. Bakın Kader, ben hangisini götüreyim sence? Hangisini alayım? Bu, bu, bu. Ya da bu. Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Şimdi Hürriyet Hocam, ben anneleri tanımak istiyorum. Şimdi müfredatlar anneleri sadece sizde ya da biz tanımayalım.
Tabii ki.
Herkes tanısın istiyorum. Bize tek tek tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Tabii ki. Ee, Cemile Hanım Ömer'in annesi yaklaşık.
Cemile Hanım, bir el sallar mısınız kameraya?
Cemile Anomer. Kendisi e, yaklaşık on yıllık öğrencim. Minik alıyoruz biz, büyütüyoruz.
Hı hı. Kocaman adam oldular.
Şu an kaç yaşında Ömer'imiz? on üç yaşında.
on üç maşallah.
Yaklaşık on yıldır beraberiz. Evet.
üç yaşından beri.
Çok güzel. Evet, Serap Hanım'ın oğlu da bir yılbaşı eğlencesinde tanıştık. Down sendromu değil.
Tek farklı engelli grubundaki üyemiz, başka hiç kimse almıyoruz ama Berkay çok uyumlu.
Berkay. Evet.
Kaç yılında beraber olduk?
iki bin on altı sonunda.
on altı, yaklaşık yedi sekiz yıllıkta bir beraber. Ya herkes çok eski burada, gerçekten beraberliğimiz var. Hanife Hanım yedi üç yıllık.
Hanife Hanım, bizi böyle görebiliyor muyuz Hanife Hanım'ı?
Tamam. Hanife Hanım'ın iki evladı var. Ee, ilki Down sendromlu ve duyma e, işitme engelli. İkinci oğlumuz da işitme engelli.
Başka bir şey Evet.
Yok. O da işitme engelli. İkisi de implantla konuşabiliyorlar. Maalesef ki Hanife Hanım çok uğraşan bir anne. Tek mücadele veren bir anne. Yani çoğunlukla biz de babalarımız maalesef
Yok.
Yok.
kaçıyorlar hocam.
Baba, babalar işe mi kaçıyor?
Evet, babalar çalışıyor.
Tamamen mi kaçıyor?
Bizimkisi karşıladı. Ben boşayıp geldim.
Tamam.
Yani sorumsuzluk görünce içeri geldi.
Kolay gelsin.
Eşi boşayan bir annemiz var.
Evet, bir annemiz de burada. Tek büyüttü çocuğunu ve kendi kızı.
Ben İzzet'in annesiyim.
İzzet'in annesi.
İzzet'in annesi.
on beş senedir kendi başıma.
Kendi.
Baba nerede?
Kendi hayatını yaşıyor.
Kulaklarını çınlatabiliriz buradan bol bol. Bol bol çınlatabiliriz o zaman.
Aynen. Var da yok.
Yok.
Hanımın e, kızını da ben öleminden aldım. on dokuz yaşında kaç yıl, üç yıl önce lösemiden kaybettik ama hanım ablamız hiç bizi bırakmadı.
Allah rahmet eylesin.
Bizimle yola devam.
Ne güzel. Fedakar bir annemiz her an devam ediyor hala.
Aynen. Hülya Hocam, başkan yardımcım. Gel Hülya'cığım. Hülya ile biz İzmir Folklor Derneği'nden arkadaşız, yaklaşık bir on yıllık da beraber.
Hülya Hocam. Hocam benziyorsunuz da bana.
Yedi senedir beraber ol, ol, olduk. Birbirimize baka baka benzedik. Ellerimiz de benzemeye başladı. Ama şimdi şöyle bir e, fırsatı yakalamışken Hürriyet'e buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Giriyor, şöyle oldu. Rica ederim.
Hayatımın akışı değişti. O kadar çok boş vakit geçiriyormuşum ki.
Evet.
Burada en azından bir yaraya merhem olmak, bir çocuğun tebessümü.
Sizin hiç Down sendromu çocuğunuz ya da akrabanız yok.
Hayır yok, hayır yok.
Biraz önce onu söyledim. Sizler de hani depresyona giriyoruz. Tabii ki hayatın akışından ben de girebiliyorum. Sizler de girebiliyorsunuz.
Evet.
Hani hayatta hiçbir şey bulamayanlar var ya. Buraya gelsinler. Bazılarını alıp gelsinler. Sabun yapmak istiyorlarsa sabun bazı, mantı yapmak istiyorlarsa kıymalarını, unlarını, e, mum yapmak istiyorlarsa mum bazı alıp gelebilirler.
Evet.
Hem destek olup hem de burada bir aktivite olmuş olabilir. Bence ben burada çok eğlendim çekim yaparken de ve dakikaların nasıl geçtiğini anlamadım. E, sizleri de bekliyoruz. Ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin.
Gelin.
Evet.
Ayrıca yaş pasta da yapıyoruz.
Oo.
Sarmalarımız var, böreklerimiz var.
Ama
Çok maharetli annelerimiz var.
Yılbaşında siparişler verebilirsiniz.
Evet, ve bayramlarda tatlılarımız var. Yani çok yönlüyüz.
Oo.
Gerçekten bu şekilde çalışıyor tüm ekip. Bizim şu an eldivenimiz yok, önlüğümüz yok ama almıyoruz işe.
Bakın gerçekten bunu söylüyorum. Burada ekran önünde diye değil, gerçekten almıyorlar. Kapıda bile bizi böyle bir beklettiler yani.
Normal şartlarda ben bu odaya giremiyorum. Mumlarla ilgilendiğimiz için koku olayı ve artı benim evde kedilerim var.
Kedileri var bir de.
Maalesef alamıyorum.
Sakın Hülya ki çok dikkat ediyorum.
Şurada duruyoruz.
Şuraya kadar gelebiliyorum. Burası bana ait değil. <laughs>
Bence de en doğrusunu yapıyorsunuz. Ee, birazdan bütün ürünleri tek tek göreceğiz ve çocuklarımızla birlikte size veda edeceğiz.
Ne diyelim? İyi ki bizimlesiniz Türk T V. Bu sene başlayamadık ama tekrardan inşallah yakın zamanda yeni yerimizde
Bence siz çok güzel şeyler yapmışsınız. Ee, yani bence gerçekten program yapmanızı tabii ki gönülden istiyorum ama burada daha güzel şeyler yaptığınızı görmek beni mutlu etti.
bunlarla uğraştık. Gerçekten üretim yapıyoruz. Bırakın anneler de birazcık kazansın istiyoruz. Anneler de moral bulsun. Çünkü evde hiçbir zaman geçmiyor. Serap Hanım mesela gezmeyi çok sever. Eşiyle beraber karavanları var ama buraya vakit geliyor. İş gelene kadar. Geldikten sonra burada ne saatin nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum diyor.
Gelene kadar.
Ama ben annemizi çok üzgün görüyorum. Neden? Böyle çok, çok neden?
Neden? Kanser hastası, eşi kanser hastası.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Ee, oğlunla hiç bırak bıkmadan uğraşan bir eşi şu anda kemoterapi alıyor. Biraz yanıt vermiş. Emin olun herkesin bir hüzün hikayesi var ama biz burada
Aynen.
bırakıp geliyoruz.
Evet.
Gülüyoruz, gülmek zorundayız.
Evet.
Güleceğiz ki çocuklarımıza hiçbir şey veremeyiz.
Hayatın en güzel yanı mutluluk. Ee, mutluluk varsa gülebiliyorsak hayat güzel.
Kesinlikle. Tabii. Kızlar bir koyalım, bir de e, kapatma anını çeksin bize Hüsnü arkadaşımız.
Tatlı mantılardan bir tanesi aslında.
Gerçekten öyle.
Sizler de sipariş verebilirsiniz. Hürriyet Hocama ulaşabilirsiniz. Zaten Instagram hesabınız da mevcut.
Var.
Ee, temiz
Temiz kalpler nokta otuz beş.
nokta otuz beş Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni yıl hediyesi olarak mumlar alabilirsiniz. Bebek doğumları için. Yani aklınıza gelebilecek her konuda e, siparişlerinize cevap verebiliyorlar. Burada aldığınız tüm ürünler çocuklarımızın eğitimine harcanıyor. Kimseden e, hiçbir şey beklemiyorlar. Sadece buradan alışveriş yapmalarını bekliyorlar.
Evet.
Sizler de destek olmak isterseniz Hürriyet Hocama ya da annelere ulaşabilirsiniz ya da İzmir Türk T V olarak bizlere de ulaşıp bizler de sizleri yönlendirebiliriz.
Evet.
Hocam eldiven mi istediniz?
Hocamız, başkanımız çok hünerlidir. Ay ne demek ya? Elinden bir tek kaçan kurtulur. <laughs> Rica ederim. Buzdolabından yapılmış mantılarımızdan bir tane getirin gösterelim.
Evet, bunu hemen koymaya başlayalım. Ben oraya koymaya çalışıyorum. Hemen koymaya başlayacağım.
Akşamdan hazır, hazır, akşamdan hazırladıklarımız bunlar. Siparişler.
Siparişlerimiz.
Evet.
Türk T V ekibini ben mantıya davet etmiştim ama bir türlü buluşamadım. İşte böyle bu şekil çok güzel ama paketlerimiz hazır size. Artık öğle yemeğini bize alacaksınız. Mantı ikram edeceğiz size.
Ah seni, ah seni bekledik. Ne yapalım, göndermedi bizi.
Olsun. Bakın hazır paketlerimiz.
Ben muhabbet ediyorlar.
Biraz daha küçük koy. Serap kayıyor değil mi o şey? Onlara bir şey yapmak lazım. Masa etraf yapacağız. Şimdi kaldıracağız bir o zaman olacak. Öbür masa da önemli kalmadı. Bugün bir gönüllümüz sordu. Size ne alalım? Ben dedim ki bir masa. Buraya açılır kapanır büyük bir masa istiyorum. Çocukların oyun salonları da burası. Prova yaptığımız salon da burası.
Temiz
Temiz kalpler.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Hoşçakalın.